Allah azıcık yürüyeyim de var ya açılsın, bacaklarım açılsın. Otobüste arkadaşlar var ya her yanım ağrıdı ya. Kaç saatlik yolculuk, trafik desem felç. İstanbul'dan geldim buraya, tekrardan arabayı alıp İstanbul'a döneceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki ne arabası, nereden çıktı yine ya? Ölüm modifiye boş durmuyor arkadaşlar. Aynı gördüğünüz gibi minik serçemiz oyda. Bizim eski komşumuzun bir arkadaşı varmış. Beni aradılar, dediler ki gel dediler, bizim babadan kalma bir araba var, ona bir şekil yapalım dediler. Ben dedim arabanın modeli ne? Dediler serçe. Dedim Allah, nostalji zamanı diyorsunuz ya dedim. Bir heveslendim yani nostaljiyi duyunca. Görmüş olduğunuz gibi ayaklı tarih ya araba. Harbiden arabaya baktığımız zaman şöyle bir tarih kokuyor arkadaşlar. Eve gidip kapıyı çalayım, sonra beraber gidelim arkadaşlar. Fatih! Fatih ben geldim, aç kapıyı, alo. Evet arkadaşlar, Fatih ile beraber şimdi gidiyoruz. Tekirdağ'dan İstanbul'a doğru bir yolculuk olacak. Allah, arabanın içi bile nostalji kokuyor ya, mükemmel ya. Şunu da şöyle bir çalıştıralım. Ay maşallah. Yavaştan yola çıkalım o zaman. Bizim yavaşımız yok ama birader, onu söyleyeyim yani. Yavaşımız yok da onlar yavaşlatmasını bilir. Burada mükemmel bir trafik var. Allah'tan bizim yolumuz oradan değil. Biz buradan İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Haydi bismillah o zaman. La arabada nasıl bir gaz tepkisi var? Araba kalkışa geçiyor ya. Uçuş modu var ya arabada. Yeşil yandı yapak. Kardeşim öyle bir sinyal vermeden önümüzden geçiş mi var ya? Vereceksin sinyalini abi. Bak şimdi bakın nasıl ben giriyorum. İzleyin şimdi. Sinyalimi verdim. Bak bak gördün mü, böyle insan gibi geçeceksiniz buradan. Yalnız arabada bir süspansiyon var yani. Götür beni gittiğin yere diyor ya. Şuraya bak ya. Bu arabayla biraz zorlanacağız gibi giderken. Ama makassız olur mu? Tabii ki altımızda serçe de olsa makas atmadan olmaz arkadaşlar. Hatta polise bile buradan makasa girelim şöyle. Abi polis molis dinlemiyoruz. Biz biraz deliyiz ya. Bizim kanımız manyak akıyor ya. Aç aç yolu aç. Yapıştır biraz daha. Otobüs ne yapıyor solda anlamadım ki. Arkadaşlar geçen gün Dust 2'ye gittim. Dust 2'de kaçak inşaat vardı. Şikayet ettik ama bakalım sonuçları bekliyoruz. Kaçak inşaat siz hala şikayet etmediyseniz yan kanalım olan Harry Potter'a giderekten şikayetlerinize bulunabilirsiniz. Adam sinyal verir vermez sağa geçti. Deli manyak ya. Yalnız serçe de yani eski meski ama ortalığın ağzını kırdık arkadaşlar. İyi anlamda kırdık ama makaslarla yara yara gidiyoruz. Fatih şu an arkada bayıldı. İyi uykular Fatih ya. Sesi soluğu çıkmıyor arkadaşlar. Korkudan bayıldı herhalde çocuk. Arabada 160 ibre var. Biz 170'e kadar çıktık şu anda. 172 yaptık ama ve lakin Allah. İşte ABS olmayınca böyle oluyor arkadaşlar. Merhaba polis amca. Hadi görüşürüz. Of, bir rüya gördüm var ya. Arabanın ani frenleri biraz sıkıntılı arkadaşlar. Rüyamda çok kötü şeyler yaşadım o yüzden. Sen niye dörtlü yakıyorsun abi? Zaten kaza yok, bir şey yok. Yürü hadi yürü. Yalnız arabada bir kalkış var arkadaşlar. Şu görüyorsunuz değil mi şu kalkışı? Harbiden çok enteresan bir araç arkadaşlar. Yani böyle psikopat bir arabamız var. Böyle size dışarıdan izleteyim biraz maviş maviş arabamızı. Tarih kokan ayaklı tarih. Viraj alışa bak be. Viraj alışa bak be. Aslan gibi be. Yine gişeler faciası geliyor mu arkadaşlar? Yine gişeler faciasına yaklaştık görmüş olduğunuz gibi. Her zamanki gibi OGS'ye sabitlemişler kendilerini. Hayret, iki kişi EGS'ye gelmiş burada. Tebrik ediyorum sizlere. Özel bir hediye almak isterim gerçekten. Evet, lanetli İstanbul'umuza da gelmiş bulunmaktayız. Yollar kalbimiz kadar boştu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Önce birkaç damla Gözlerimden.
Ya da boş olan kalbimiz değil, onların beyinleriydi arkadaşlar. Bu da bir ihtimal. Çünkü bizim kalbimizin kapısı herkese açık ama sadece hak edenler girebiliyor. Yaylan bizimle yaylan, ritimle yaylan ki ortalık bir anda yansın. Arkadaşlar araba harbiden bayağı yaylı ya. Yani yataştaki yataklarda bu kadar yay yok arkadaşlar. Şuna bak bak. Hop dirili lay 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 lom. Hızlandıkça yol tutuşu iyileşiyor ama yavaşken görmüş olduğunuz gibi bir o yana da bir bu yana salla.
Evir çevir kıvır çevir salla.
Bizim sinyal yamuk mu yanıyor, bana mı öyle geliyor ya? Ya sinyal yamulmuş ya. Abicim ben senden önce girebilir miyim? Allah razı olsun, Allah razı olsun. Yine bir gişeler faciası. Yine gişelerde herkes OGS'ye doğru geçiyor ama HGS'den kimse geçmiyor. Dar bir gişe bulduk. 120, 130 ve evet işte biz böyle hızlı geçmeyi seviyoruz buralardan arkadaşlar. Geçen gün bir Kerem Kulak edit sayfası Instagram'da takip etmeyenler edebilirler. Bir hikaye paylaştı. Megane'la 170 ile geçiyor. Bu bana birini hatırlattı diyor. Vallahi bana da birini hatırlattı ya. Çok tanıdık bir, galiba aynaya baktığımda gördüğüm kişiyle aynı kişi olabilir. Aa, yolu kaçırdım, yolu kaçırdım. Buradan gideceğiz. Nostaljiyi baştan aşağı yenileyeceğiz arkadaşlar. Yenilik kokan bir nostalji olacak bu. Arabayı yaptırdıktan sonra modifiye edip de niye gezmiyorsun, uyuz oluyorum diyenler var da. Modifiye ettiğimiz zaman arkadaşlar sadece görüntü değişiyor. Beygirde falan değişimler çok fazla olmuyor yani, bunu ben baştan söyleyeyim. Hatta Honda videosunda test ettik, yine bir şey yaramadı. Yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum, yavaşlama. E5 burası, E5 burası. 80'le gidiyor adam. Sen niye 90'la gidiyorsun? Suçlu biziz arkadaşlar. E5'te 80 hız limiti var. Karnım da acıktı, burada yiyecek bir şeyler varsa. Aa, kebap diyor. Ben şurada bir kebap alayım 2 dakika. Fatih uyan Fatih. Fatih kebap yiyecek mi? Kebap diyor, içeride kitap var lan. Lan yanlış yazmışsınız lan başlığı. Oğlum içeride kitap var, burada kebap yazmışsınız. Ne biçim adamlarsınız ya. Burası da kırtasiye gibi. Sahibinden kiralık ofismiş zaten burası. Lokantada ne var abi? Bu lokantada da kitap var. Oğlum siz kitap mı yiyorsunuz lan acıkınca? Nereye geldik abi biz ya? Üf, Mitsubishi mi be? Bunun modu çıkmaz mı ya birader ya? Burada kanat varmış. Gidelim bakalım burada yiyecek bir şey. Burası da market abi. Kanatla ne alakası var ya? Oha, hem de. Oha bakın markete bakın. İçi hareket ediyor. Arkadaşlar seyyar market, seyyar market yapmışlar lan buraya. Halıcı da market çıktı. Buralar bozuk arkadaşlar ya. Buralar bayağı bozuk. Köftecide de içeride koliler var. Herhalde yeni açılacak köfteci buraya. Biz en iyisi buradan meyve alalım gidelim ya. Açıkta. O yok mu ilgilenen? Ha, dızla dızla. Yine burada da gafticilik yapıyoruz. Evet arkadaşlar bir torba meyve aldım. Meyve yeriz artık. Karnımızı meyveyle doyuracağız. Şuraya bak, dolandırıcılar resmen. Halıcı diyor, market içerisi ya. Burada kanat diyor, burası ayrı bir market, hem de seyyar market ya. Şuraya bak ya. Fatih. Buralar çok enteresan yerler Fatih. Gel gidelim. Ya zaten karşı tarafta modifiyecimiz var bizim. Gidelim 2 dakikada yaptıralım senin arabayı. Ne biçim yerler. Viraj alışa bak. Allah'ını seversen yaylana yaylana alıyoruz. Aç bu arayı, aç arayı. Ha, bu arayı açar mısınız bana? Ben buradan geçerim bak.
Kimse yere değmeden geçtik. Vallahi helal olsun ya. Bizim bu Laz damarımız araba tutar böyle, bize yolu açın bak. Ha, durmayın orada, durmayın orada. Bak Laz damarım tuttu beni, geçiyorum aradan. Kimseye de değmedim, sürtmedim ha. Harbi diyorum bayağı iyi gidiyorum. Kimseye daha değmiş yapmadım. Oo. Kimseye dokunmadık şu anda ya. Harbi diyorum helal olsun bize ya. Baba yadigarı araba ya, ona değer veriyorum. İyi bakıyorum ha ona göre. Araç baba yadigarı olunca böyle oluyor. Yolda hiç kazamız olmadı. Takla dediğin rüyadır. Otobüs bey, otobüs biraz hızlı, biraz hızlı. Ha burayı kapatacağınız yolun kaldırımına tüküreyim ben, iyi mi? Azıcık basar mısınız beyefendi? Belki stokladığınız keklerden ikram etmek istersiniz ha otobüs. Adamlar kek bile vermedi. Ben daha hiçbir şey demiyorum. Oh, ayıp ayıp Mustang ayıp. Arkandan serçe geliyor. Bu kadar mı lan kaliten? Serçeye tampon yiyorsun lan serçeye. Serçe sana tampon yapıyor birader. Bu mu lan kaliten? Arkadaşlar Mustang'e de vurursak altından kalkamayız. Vallahi o yüzden dikkatli olmak lazım. Yavaş diyor adam durmuş, ananın avradını var ya, yavaş diyor, yavaş durun demiyor geri zekalılar. Bunların yavaşlık anlayışı durmak arkadaşlar. Bunların yavaşlık anlayışı yok. Tamirhanemize de gelmiş bulunmaktayız. Cemal abi bu arabaya böyle güzel bir şeyler yapalım ya. Oo maşallah yeni direksiyonumuz hayırlı olsun. Böyleyken böyle olur. Ön tarafa bir bayrak asalım abi. Bayrak önemli, Türk bayrağımız. Bir tane sis farı ekleyelim böyle. Bunlardan da takalım. Jantları ellemeyelim, kalsın. Arka tarafa bir Kemal Sunal'ı koyalım. Kemal Sunal'ı da rahmetle anıyoruz arkadaşlar. Sunroof yapıştır abi, sunroof. Tabii ki de sunroofsuz olmaz ya. Arka tarafa koca bir Türk bayrağı. Bunu asker uğurlamasında kullanırız abi. Asker uğurlamalarında takarız. Şimdilik dursun. Bir de o ben takalım. Kim o? O ben. <laughs> Çok komik ya. Şu anda herkes kanala abonelikten çıkıyor. Dislike'ını atıyor. Şaka ya. Atmıyorsunuz değil mi dislike? Arkadaşlar daha fazla kötü espri gelmemesi için videoyu mutlaka like atmayı unutmayın. Yani kötü esprilerin azalması için videoyu beğenmeniz lazım. Aracı da şöyle buraya çekelim hemen. Sonra ödemelerimizi yapalım gidelim. Nasıl oldu ama, efsane olmadı mı abi? Çok iyi oldu be. Sunroof desem bakalım içeriden nasıl gözüküyor. Harbiden bayağı iyi ya. İçeriden de sunroofumuz var Fatih. Arabanın içi de kırmızı kırmızı, çok tatlı oldu Fatih. Evet arkadaşlar, tatlış arabamızı da yaptığımıza göre videomuzun burada yavaş yavaş sonuna gelebiliriz. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Değil mi abi?
Aynen gençler, abone olun ya. Like atın. Hadi bay bay.
Arkadaşlar bu arada bu aracılarımıza drift yapmadan olmazdı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi driftimizi de yapıyoruz. Nasıl drift ama, beğendiniz mi arkadaşlar? Ya bizde de böyle, bizde de böyle. Ver yanı. Fazla da drift atmayın ya siz ya. Ne olur ne olmaz işte böyle oluyor sonra.